Tıklayalım. İzin ver dedik. Çok çeviremedim, anlamadım. Yes dedim. Kill MEMZ threat your computer is. Ne oldu yani şu an? Bir de bunu aç. Hep bunu aç. Evet. Stand to be destroyed, install. Ne oldu lan? He, hiçbir şey olmadı. Dört tane açtım. He. Tamam bunu seç. Tamam bunu seç. Ne oluyor? Ne? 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 Ne oldu lan? Sistem çöktü.